Altınova'da mevcut sahile rıhtıma 425 metre ilave edilerek bu rıhtım uzunluğu 1 kilometreye çıkmış olacak. Böylelikle Altınova'da cazibe alanı olarak devam etmesini sürdürebilmek adına doğru bir proje olduğunu düşünüyoruz. Burada peyzaj çalışmalarıyla yaratılacak sosyal alanlarla ciddi bir cazibe alanının çıkacağını da görüyoruz, öngörüyoruz ışıklandırmalarıyla. Hem burada bağlama alanlarıyla balıkçılık anlamında oluşan bu potansiyele ilave olarak bu rıhtımlarında kullanılabileceğini düşündüğümüz zaman da Altınova için doğru bir proje olduğunu düşünüyoruz. Bu alan Altınova sadece Altınovalılar için değil, aynı zamanda turizm amaçlı da Altınova'ya gelenlere bir sosyal anlamda bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz Altınova'ya. Burada yaratılan, ilerleyen süreç içerisinde yaratılacak iş yerleriyle beraber ciddi anlamda turizme de katkısı olacağını düşünüyorum. İlave edilen 425 metre uzunluğundaki alanla ortaya çıkan 1 kilometrelik bir yürüyüş güzergahı Kumadası ve köprüsüyle de birleştiği zaman da Ayvalık genelinde en uzun yürüyüş anlamında en uzun bir alan çıkmış oluyor. Bu da bir doğru bir proje olduğunu da göstergesi diye düşünüyoruz. Yani bu bir kilometre ve üzerine eklediğiniz zaman Kumada'ya köprüsü ve Kumada'yı da eklediğiniz zaman yürüyüş anlamında Ayvalık için en uzun, Ayvalık'taki en uzun yürüyüş alanlarından biri de yaratmış oluyoruz.
Zaten oradaki mevcut aynı kayrak taşı, taşlar, diğer taşlar da Hollanda taşı.
Kolay gelsin.
Aynı şekilde burada uygulamasına devam ediliyor. Elektrik direkleri, drenajları burada biz 40 metrede bir ara arayla drenaj attık. Yarın bugün ya dışarıda yağmur yağıp denize ulaşsın diye.
Şu alan şey mi olacak böyle?
Yine kayrak taşı olacak başkanım. Orta alanlar kayrak taşı.
Böyle boşluk yaratılıyor öyle mi?
Tabii.
İki taş kullanılıyor.
Hollandlarla desen yapılıp ortalarına kayrak taşında devam ediliyor başkanım.
Makine çok güçlü olması lazım.
Tabii sarsıntıda iyi yapıp aradaki boşlukları şey yapması lazım.
O taşı yapar, sarsıntı etkiler. Kaymak çok önemli. Kaymak kısmı çok önemli.
Üzerindeki
Şimdi kumlamak. Evet.
tabii.
Silindir ağır olacak zaten başkanım. Onun
Yani biz silindiri buraya gönderdiğimiz zaman başkanım titreşimi açmayacağız. Mevcut silindir üzerinden geçtikçe tamamen oturacak buna. Hem burada başkanım balıkçılara yeni yaşam alanları çıkıyor. Hem bağlamak için yeni yerler çıkıyor.
Evet, balıkçılar için de alan değil mi?
Hani çok çok daha iyi bir alan oluşturmuş oluyoruz.
Tabii.
Bittikten sonra da
Karakoç ağzında çekek var.
tabii.
Yok, orada değil çekek.
Şeyi koyuyorsunuz değil mi hepsine?
Hepsine koyuyoruz bağlama yeri.
Hepsine bağlama yeri koyuyorsunuz. Merhaba.
Ben burada oturan sakinlerden biriyim. Mis gibi balıklarla. Çok seviyorum. Sağ
Buralarda mı?
Güzel
Aynen. Bir önünüzü düzenlemiş olacak. İnşallah buraya da bir peyzaj çalışması.
Evet. Teşekkür ederim. Başka neler olacak merak ediyorum.
Peyzajı yapılıyor herhalde çalışma olarak.
Peyzaj çalışması yapıyoruz zaten burası ama yol bittikten sonrasında.
Burası ayrı bir ihaleydi. Burayı ayrı yaptık.
Sonra büyük gelişim olacak.
Bunlar da bir ihtiyaç tabii. Burada balıkçılık oldukça gelişmeye başladı çünkü.
Evet.
Bu bağlama yerlerini de arkadaşlar zaten betonlar kendileri koyuyorlar.
Bu evet, onlar farkındayız. Evet.
Belki bunlar süreç içerisinde burada rıhtım olacağı için buna bile gerek kalmayabilir süreç içerisinde diye düşünüyorsun. Rıhtım olmadığı için bunları koymuş zamanla vatandaş. Evet. Teknesini yanaştırsın diye. Belki bunlar, evet, zamanla belki bunlar da kalkacaktır, ihtiyaç kalmayacaktır.
Buradan çok rahatsızdık. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldu.